Sevgili seyirciler, perakende sektörünün en büyük buluşmalarından olan Perakende Günleri İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi. Biz de fuarda sektöre danışmanlık hizmeti veren Pro Grubun standını ziyaret ettik.
İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen ve perakendenin en büyük buluşmalarından olan Perakende Günleri sektör profesyonellerini bir araya getirdi. Biz de bu önemli buluşmada danışmanlık sektöründe dünyaca tanınmış ilk Türk markası olma vizyonuyla faaliyet gösteren Pro Group'un standına konuk olduk. Uluslararası bir danışmanlık firması olan Pro Group'un başkanı Doktor Salim Çam'la birlikteyiz.
Ticaret Bakanlığı tarafından ilk akredite edilen Turquality danışmanları arasında yer alan danışmanlık firmasıyız ve Turquality iş modeli üzerine kuruluşumuz 2003 yılında ve 20 yıldır, 2023'te 20 yıl olacak, 20 yıldır bu çalışmayı yapıyoruz. Ama çarpı bunu 10 derseniz 200 yıldır bu çalışmayı yapıyoruz. Derdimiz milli markaları dünyaya açmak. Bu konuda çok zor değil. Buradaki stratejik planlamadan giriyorsunuz. Adreslemeler, iş planları, görev ve sorumluluklar, yurt dışı açılımları ile ilgili iş planları, stratejik planlar, hedefler, bununla ilgili ürün geliştirme çalışmaları, bununla ilgili dijital dönüşüm çalışmaları, bununla ilgili marka yönetimi, pazarlama yönetimi, satış yönetimi konularında yaptıklarını sistematize ediyoruz. PROGROUP olarak bu hizmeti bugüne kadar Türk Hava Yolları olmak üzere, Yıldız Holding, Ülker Grubu olmak üzere, Arkas Holding, lojistik firmaları olmak üzere 84 firmaya dokunduk. Bu çalışmalar içerisinde de çok şükür esas işinizde odaklaşırsanız ve milli düşünürseniz ve ülkenizi düşünürseniz başarılı olma olasılığınız %100'dür. Ama işportacı düşünürseniz, günlük düşünürseniz ve sadece günü geçirmeye düşünürseniz ve kendi kişisel servetinizi düşünürseniz başarılı olma olasılığınız düşüktür. Dolayısıyla tabii ki kişisel servetlerinizi ve konfor alanınızı düşüneceksiniz. Ama makro bazda düşündüğünüzde bu konfor alanına giriyorsunuz. Ama mikro bazda sadece kendinizi düşündüğünüzde makro mutlu olmadığı sürece sizin o mikro kazanımınız sizi bir süreye kadar yaşatabiliyor ve sürdürülebilir yapabiliyor. Yurt dışı artık bizi anladı. Bizim ürünlerimizin kalitesini anladı. Bu kaliteyi, bu kalite derken sadece ürün kalitesini kastetmiyoruz. Davranış ve süreç kalitesi. Bizim Türkiye'mizde kaynaklarımız bol. Sorun kaynak planlamadadır. Turquality kaynak planlaması sağlar. Bunu zeki olanlar yapar, normal olanlar yapamaz. Teşekkür ediyorum.